Merhabalar arkadaşlar, GTA San Andreas'ın ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. En son, en son grafitileri bozmuşlardı. Biz de onları düzelttik. Şimdilik bakalım bugün neler yaşanacak. bu Hernandez. Ne? Ne? istiyorsun?

No crack ever made a gang tight. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock a homie's hustle. You even marked ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the bars are sweating the home. Go put pressure on us do it. We've been putting time in the hood, but we got to get the homies back together. Like the old days. Mm -hmm. Buraya geçeceğim. Geçeceğim. Çünkü diğer bölümde sıkıcı oluyor. Çok bekletiyorum. Gerçekten videoda videonun yarısında falan konuşuyorum yani. Grove Street artık çete değil. Rose Street şu değil. Shut the fuck up. Aman ha. Dostum, dostum sen bizden de de bizden de ne mafiyersin ya? Adam bizden diyor. ya. Adamı vurduk. Aa bu bölüm hatırlıyorum. Bölüm hatırlıyorum. Gir abi. Oradaki adamı öldüreceğiz şimdi. Onlar şimdi Onları şimdi geberteceğiz. Shut the fuck up. Mal satıyorlar lan hayırdır lan? Hayırdır lan siz? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır sende lan? Niye satıyorsunuz? Yeah, with a Hadi, işini bitirelim hadi hadi. No, I'm down, homie. Hey, grab hold that over there. Ne yapacağız ki? Ne yapacağız? mi alacağız? Satıcının yerine gideceğiz şimdi. Abi arabamızın içine ettiler yalnız. Bu yüzden bu arabadan bineceğim. Rider kardeşim. Gel mini Rider. Allah belanı vermesin bu. Bu şu bu müziği biliyorum. Bu YouTube'da da var. Telif yiyeceğim kesin. Telif yiyeceğim. <laughs> Uyuşturucu satıyorlarmış terbiyesizler. Oh hayırdır? Hayırdır niye? Na, siz uyuşturucu mu satıyorsunuz lan hayırdır? Geber lan! Sen de geber? Geber hayırdır siz uyuşturucu hayırdır? Lan oğlum ölüyor. Mu? Kanka vursana şuna. Oh Ryder. Takım çalışması şey kardeşim. Tamam gel şimdi Ryder Sweet'in evine gideceğiz. Now, no Grove Street dostum. <laughs> <laughs> <Kapa Jane>, <laughs> Bu da eski araba. Bunda nitro var mı? Bunda yeni nitro yok ya. Hiçbir arabada nitro yok nedense. Ama nitro gibi hızlı gidiyorlar. Saygınlığımız attı, oy. Artık iki kişilik bir çete kurabiliriz. Nasıl kuracağız? O zaman boş boş gezinen şu adamlardan bulacağız. Merhaba kardeşim. Bunla, bu, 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 bunun adamı şu an galiba anladığım kadarıyla. Neyse biz göre diğer iki görevi de yapalım. <laughs> I usually call just a lot to learn him here. How minds get here? We gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Our name is Yoderushla. Some people say they saw a green saber doing the work. Why you speeding away? Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half the Santos you talking about.

Hayırdır lan? Siz niye bize karşıyorsunuz? Hayırdır oğlum? Oğlum vursanız da şuna. Oğlum, alo vurun. alo! you motherfucker allah belanızı versin lan senin de allah belanı versin lan abi yeter artık ya vuramıyorlar ki adamlar yani bak ne yapacağım biliyor musun Böyle böyle Kim bana vuruyor lan? Abi görev yine boka sardı ya. Görev yine boka sardı gözünüzü seveyim ya. Kim masko? Bak oğlum bana küfür etme oradan. Aklını, aklını alırım lan. Hayırdır lan. S'deydi değil mi? S'deydi. Shut the fuck up. S'ye gidiyoruz. S bölümüne gideceğiz. S bölümüne gideceğiz. Get the hell out of here! This time I'll jump. This time Gross some on those bellas Gross some what's happening with you carl you dry smoke looks like he going to pass out holla holla get we got to talk about it we all got to talk about it they was going for sweet how you supposed to know that you know what people are like say they have love for you but won't say a word too damn scared some people say they saw a green saver doing the work, then speeding away. Yeah, but people like to talk. Yeah. Anyway, that's how many talking about. Come on, CJ. Earn your keep. Hit it. Go, go, go. Hit the gas. We got ice. Why you ain't blasting? Smoke it, CJ. I'll shoot him when I'm done eating. Put stuff in your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuck. Ya oğlum, you all of them Oğlum adam kaçtı amına. Adam kaçtı beyler ya. Ya polis önüme sürüyorsun ya. Aa yine başaramadık abi ya. Vurma. La on, wood wood. the ransom. All the My soda, it's all over the fucking floor. Well, you can suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car. All the out. out of here, CJ. Bizi sıkıştırdılar, örgütlenmişler bunlar ya. Bu nedir? Görev normalde çok kolay. Bunların yüzünden bitiremiyoruz. Ya oğlum vursanıza! Geldiler ki. Geldiler. Yine kaybettik. Ay çıldıracağım. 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 Sokuklar ya. Shut the fuck up. Tamam mı? Shut the fuck up. Annemi kim öldürdü? <gülüyor> <gülüyor> Böyle zırlayacaksan <laughs> yani yapmayalım yani intikam <laughs> almayalım yani. <laughs> ya abi sus o bez ya zaten senin için geldim buraya. Why you ain't Stuff in your motherfucking mouth. Let's go. I ain't know, up a I'm my meal. I my <laughs> shit, this is great. Smoke, stop in your face and start popping them balls. I'm trying to enjoy my food. No cooler, try to enjoy our death. Now, come on, smoke, shoot. Hey, I'm just finishing my fries. <laughs> Y'all, Oh, shit, I here. ketchup all over the sea.

Neredesin sen? Neredesin sen? Geri zekalı yüzünden görev bitiremedim ya. Al öldü.